Merhaba arkadaşlar, HAROŞA ÖRGÜ YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle böyle güzel küçük bir model çalışması yapacağız. Bir ters bir düz örgü üzerine çalışılmış bir model olacak yine. Ben daha öncesinden yine ince ipimle ve ince şişimle modelimi çalıştım. Şöyle gayet güzel, buna da zarif, hoş bir görüntü elde etmiş oldum. Şimdi de sizinle birlikte kalın ipimizle ve kalın şişimizle bu modelimizi uyguladığımızda nasıl bir görüntü elde edeceğiz ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Evet, ben böyle 3,5 numaralı şiş ve şişime uygun bir ip aldım ve rastgele ilmek sayısını saymadan rastgele ilmeklerimi şişimin üzerine attım. Şimdi ters yüzünde bir sıra ters örgümü öreceğim. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz ters yüzünde. Gayet kolay bir model arkadaşlar. İstediğiniz ürünlerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi örgümün düz yüzündeyim. Düz yüzünde de hemen şöyle ilk ilmeğimi aldım. Düz ördüm, ters ördüm. Düz ördüm, ters ördüm. Düz yüzünde modelimiz için bir ters, bir düz olarak örgümüzü örüyoruz. Arka yüzündeyim yine. Arka yüzünde yine bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Ön yüzündeyim. Ön yüzünde de tekrar şu alttaki ilmeklerimizin terslerimizi, düzlerimizi takip ederek ters geleni ters öreceğiz. Düz geleni de düz öreceğiz arkadaşlar. Model uygulamamız bu şekilde. Gayet gördüğünüz gibi çok basit. Hemen kendini şimdiden belli etmeye başladı bakın. Şimdi ben bunu biraz öreceğim, uzatacağım. Bakalım kalın ipimizle nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben biraz ilerlettim örgümü, modelimi. Kalın ipimizle de gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. İstediğiniz renge, istediğiniz ürüne kullanabileceğiniz bir model oldu. Hemen ince ipimizle yaptığım modeli de şöyle bırakacağım buraya. Dilediğiniz iple örebilirsiniz. İnce ile de kalınla da örebileceğiniz güzel, şık bir model oldu arkadaşlar. Beğendiğinizi umuyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.